Merhaba arkadaşlar. Maalesef hastalıklar devam ediyor. Azap'ın iki oğlu, şu küçük Azap, o da küçük Azap. Onların şimdi dün aldığım veterinerden aşılarını, iğnelerini yaptım. Bu da Azap'ın kızlarından Firmino'yla. Diğerlerine de iç dış parazitlerini yaptım. Hepsini iç dış parazitini yaptım. Faça dışarıda, bizimkiler içeride. Façaya da bir iç dış parazit yaptım. Bu yavrularımız inşallah kurtaracak. Şimdi bu iç dış parazit diğer yavrular için iyi olacaktır. Bunları yaptığımda vitamin, antibiyotik ve ağrı kesici. Onları da yaptım. Birkaç gün içerisinde tekrar yapacağız. İyi gelecektir. Zaten daha önce de böyle bir halsizlik olduğu zaman ben veterinere gittiğim zaman bu yaptığı iğnelerin şeylerini aldım, ilaçlarını aldım. Onları yapıyorum. Yani bu sayede veterinere gitmeye pek gerek kalmadan burada hızlıca bu işi yapıyoruz. Biliyorsunuz yollar kapalıyor, şey oluyor, sıkıntı oluyor. Bu küçük bızdıklar inşallah düzelecek. Diğeri iyi ama dediğim gibi o küçük yavru, onun durumu çok iyi değil. Bakalım o ne olacak. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Bakın halsizler. Normalde bunlar canavar gibiler. Yerlerinde durmazlar. Ama şu anda bir halsizlik var. Alo. Aloş. <laughs> Aloş ne haber lan? Ne haber Aloş? Eşek Aloş. Şimdi bu iç parazit bayağı toparlayacak. Aynı zamanda bu vitaminleri de vuracağız arkadaşlar. Veterinere soracağım. İyice kendilerine geldikten sonra. Tamamdır. Sağ salim. İçeridekiler çıkmadan Azat'ı çıkardık. Yani bunlar gene bir araya gelince birbirleriyle kavga ederler ama biz o yüzden artık bunu bir denemiş olduk. Bir bakmış olduk. Tabii ki hepsini birlikte çıkarmadık. Zalim Reis şu an olsa, Zalim Reis de baba ne çıktı ya öyle. Biz uslu musluyorduk.
Zalim şey değil.
O gün buradan bir gelişi var. Aslan parçası gibi geliyor.
Zalim böyle boş değil ya.
Vallahi geldi aslan parçası gibi bir bindi mindi. Ama faça yok.
Direkt direkt biniyor hemen. Hemen.
Faça şey yapıyor.
Hoş. Ne oldu?
Zalo'ya bir iki hırpaladı arkadaşlar.
Hani sen neredesin? Ne oldu?
Bak Sultan yavrularının kokusunu alıyor. Bu tezgahı kapının önüne çektik. Kapının önünde bütün yavrulara şeylerini yaptık. Sultan'la Azap yavruları gerçekten şahane oluyor arkadaşlar ya. Böyle mesela bu sene tabi bu yavrular da büyüdükleri zaman her biri çok güzel köpekler olacaklar ama böyle Sultan'la Azap yavruları, şu anki durumu bahsediyorum. Böyle daha böyle bir şey. Tombik tombik böyle insan daha böyle bir sevesi kucaklayası geliyor. Paça. Şu kafandaki yara geçecek. Bizim eşek sıpaları bak işte o yüzden böyle silkeliyor arkadaşlar. Bunu Kim yaptı bilmiyorum. Bakın böyle ne güzel. Dumana bakın, Ferrari gibi duruyor arkadaşlar. Şuna bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Çok çok nadir dişilerden. Duman gerçekten hem safkanlığıyla hem büyüklüğüyle, iriliğiyle çok nadir dişilerden. Geçenlerde Ateş ve Barut'un Instagram'da fotoğraflarını paylaştım. Son hallerini. Bunu da anlamış olduk ki Duman iri yavru veriyor. Duman gerçekten iri yavru veriyor. Onlar da böyle etli butlu, bacaklı, sallı, kalın böyle köpekler olmuşlar. Ateş ve Barut. Hadi gelin gidelim bakalım. Hadi paça. Azat hadi gel bakalım biraz gezelim. Paçam benim. Eşek sıpası. <laughs> Ulan eşek nasıl bak. Annesi nasıl oynuyor Azat'la. Ulan Azat. <laughs> Hadi paça gel. Hadi oğlum. Hadi gezelim biraz. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Paçanın iç dış parazitini yaptık. Kilo almaya başladı. Bakın paça, dikkat edin. Kuyruğunu normalde hep kaldırıyor ama köpeğe dikildiği zaman kuyruğunu tam sıfır yapıyor mesela. Eşek seni. Eşek seni. Şimdi paça ortama alışsın arkadaşlar. Şimdi şey söyleniyor yani hepsi beraber bir tek hedefe kilitlenip giderlerse mesela diyelim burada kurt gördüler diyelim. Mesela şimdi şurada diyelim kurt gördüler. Buradan bizimkilerin hepsi, erkeklerin hepsi, paça da aynı zamanda diyelim bastı gitti. Bu mantıklı. Yani bu şey olabilir. Tabii ekip ruhu olduğu zaman birbirlerine daha böyle bir kaynaşabilirler. Ama şu durum da gerçek. İleride gidip birbirlerine gene binebilirler. Yani giderken dönüp birbirlerine dalabilirler. Veya gelirken arada gene bir kavga gürültü çıkabilir. Yani ama şu şeye geldiğiniz zaman mesela diyelim dördü birden kurda girdiler. Kurdu yıkmaya çalıştılar. Hepsi bir ekip ruhu halinde saldırıya geçtiler. O zaman aralarındaki şey geçebilir ama tek sıkıntı kurt yok. Veya böyle bir şey yapabileceğimiz şu an durum yok.
Şu az yakınlarımızda veya bizim köyümüzde orman olmuş olsaydı burada domuz, kurt, birçok hayvanla karşılaşabilirdik. Bir yandan olmaması da iyi. Niye? Çünkü bu domuzdur, kurttur, bunlar vahşi hayvanlar. Domuz biçer. Allah korusun ayağını keser. Kurt, iki kurt pusuya düşürür. Yerler. Yani böyle kayıplarımız olabilir. Azat. Bugün bu geziyi Zalim'le yapacağız. Bakalım kalabalıkta artistlik yapan tenhada ne yapacak Zalim Reis? Seni de göreceğiz. Gene diklenir miklenir, sinirlenir böyle. Sinirli sinirli bakar ama gelip dalamaz. Şimdi bugün bir saat, 1,5 saat aynı şekilde Azat ve Faça'yı böyle bırakacağız. Böyle gezecekler. Faça gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Gel Faça. Gel oğlum buraya. Gel lan buraya. Şişsin gel. Gel. Bak makine makine. Tipe bak şunun ya. Ulan sen var ya. Ne yakışıklı adamsın lan sen. Faça ne yakışıklı adamsın lan sen. He? Ne yakışıklı adamsın sen lan. Faça. Şurası çok bir şey yok. İlaç sıktığından dolayı daha böyle bir şey göründü. Paça hadi gel gidelim oğlum. Azat oradan bakma, kıskanma. O da artık ailenin bir üyesi. Tabii sizin yeriniz ayrı. Hadi gel oğlum. Zalımı da göreceğiz. Bugün şurada nasıl diklene diklene geliyor. Kabadayı gibi. İşte tek tek olduğu zaman yapamıyor. Gel oğlum benim. Aferin benim oğluma. Gel bakayım buraya Paça.
Aferin benim façam. Alışıyor arkadaşlar. Faça bize alışmaya başladı. Bizim sevgimizi babamı mesela, babamı da çok seviyor, beni de çok seviyor. Sadece şu durumları bir atlatalım. Faça iyice şöyle bir gezsin, özgürlüğün tadını çıkarsın. Ondan sonra Faça bize iyice alışacak. Tamam Façam. Evet arkadaşlar, Faça gezsin. Özgürlüğün tadını çıkarsın. Azat da geldi, burada duruyor. Şöyle bir saat sonra Azat'ı içeri koyacağız. Dün söylemiştim Azap'la ilgili, Azap ve Faça ile ilgili bir video yapacağım diye. Zalımla değil, yarın yapalım Zalım Faça videosunu. Bugün Azap'la çıkaralım. Hem de dediğim gibi video yapacağım demiştim onlarla ilgili. Onlar hakkında biraz konuşalım. Bakın Faça dünyanın en güzel yerinde bence şu an Faça için. Dağlar, serbestlik, kar, hava serin, yemeği önünde. Bir arkadaşları arasını düzeltirse, şöyle bir onlarla birlikte mutlu mutlu gezip oynayabilirse, o zaman tam istediğimiz şey olacak. Bunu da inşallah yapacağız arkadaşlar. Zaten ilk başta öyle başladık. Ne zaman ikiliye geçtik, ikili gruplara geçtik, sıkıntılar çoğalmaya başladı. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.